Evet, biraz e, masadan bozuk kalktı açıkçası. Yani evet, eleştirildi, eleştiriler eleştirildi ama hiç el açmamın ön, el açmam hiç ön planda tutulmadı dedi.
Evet, morali biraz...
Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Önemli olan lezzeti bence.
Ama evet, bence de.
Yani ben söyledim, yetiş, yani yetişemez. Eğer yetişse de dedim e, güzel olmayacak dedim.
Peki hiç güzel olmamış mı yani?
Ya benim önceliklerim baklavaydı, su böreğiydi. Su böreğini beğenmedim.
Peki bir şey diyeceğim. Mesela dün dün Elif'e işte menün kolay menün kolay dediniz genel olarak.
Baklavayı.
Kızın evet. üstüne gittiniz. E şimdi bugün de aha size zor menü, meşakkatli meşakkatli ah meşakkatli. E su böreği, baklava, yani bunları yetiştirmek, iki saatte mutfakta bunlarla cebelleşmek önemli değil mi?
Şakatlı su böreği.
Şimdi bu, ya şimdi Elif'e haksızlık oluyor.
Şimdi şöyle eğer yetiş...
Yani dün
Evet.
Hayır.
kolay kolay dediler.
Evet.
Yetiştiremeyecekse seçmeyecek yani. Bu menüyü lezzetli çıkartamayacaksa
Ama şimdi bak, ben de şunu baştan söyleyeyim. Eğer öyle hazır şeyler, kolay pratik salatalar gelirse bu sefer de benim elimden çekeceğiniz var. Söyleyeyim. Ben yani ortada makarna salatası gördüm mü ben cinleniyorum.
göreceğiz bakalım ne gelecek yani. E bakalım ne gelecek o zaman.
Yani onu da ben söyleyeyim şimdi bak. Hamaratlık yarışmasında benim önüme kesinlikle kimse makarna salatası getirmesin. Hamaratsanız, bu masaya oturduysanız on beş bin lirayı almayı da hak kazanmak istiyorsanız makarna kesinlikle görmek istemiyorum ben.
Pardon. Pardon.
Kadir Bey, biz günlerimizde bile tercih etmiyoruz onu.
Yani makarna salatası görmek istemiyorum. O tarz şeyleri görmek istemiyorum. Hamaratlık benim için evet sadece hamur açmak diyemem.
Şöyle vereyim Kadir Bey. Baklava da vereceğim şimdi.
Çünkü tam anlamıyla açamayanlar da oluyor ama yani o mutfakta strese girmenizi istiyorum ben.
Baklavayı alabilir miyim Gülbahar Hanım? Rica etsem.
O mutfakta strese girin. Fırın, bir kulağınız fırında, bir kulağınız düdüklüde olsun. Bir gözünüz oklavada olsun. Yani bunu istiyorum. Yoksa makarnayı pakette döktüm. Hazır garnitürü kavanozdan açtım. Bir de mayonez çaldım. Hoba! Vallahi erkek halimle onu ben bile yapıyorum.
Eyvah eyvah.
Yani açıkça söyleyeyim. Ben erkek halimle su böreği de açıyorum. Yufka da açıyorum. Gözleme de yapıyorum.
Ya benimki de hiç yok hamur işi, ne olacak?
Zeytinyağlı yaprak sarma da sarıyorum. E şimdi bu masaya oturan kaç yıllık ev hanımları da kalkıp bana makarna salatası demesin yani lütfen. O yüzden yorum yaparken de lütfen ona göre yorum yapalım. Çünkü neden sonra diyorlar ki ben hazır el açma börek yaptım, sen benim önüme bunu koydun. Lezzetine bile bakmıyor. İnada biniyorlar bir kere. Nasıl olmuş Güner abla?
Güzel, hafif. Çünkü hafif tatlıları daha çok sevdiğim için. Güzel, beğendim.
Beğendin.
Beğendim, evet beğendim.
Peki. Baklavanın yanına uymuş mu?
Pek baklavanın yanına uymamış. Ama şimdi baklavanın ikisini bir yiyip tatmam lazım.
Anladım. Peki. Gülbahar Hanım, sizin yüzünüzde değişik bir ifade var şu anda.
Ben ne olduğunu bilmiyordum çünkü Kadir Bey. Hani neye benzeyeceğini de tahmin edemedim.
Ha, daha önce hiç saray sarma anladım.
Hiç yemedim. Yok hayır yemedim.
Beğendiniz mi?
Yok ben beğenmedim.
Beğenmedim.
Neyini beğenmedin?
Tatlının kendisini mi beğenmedin?
Baklavanın yanında beğenmedim. Bir de şey hani muhallebi yani biz hani çocuklarımıza yapıyoruz. Tek farkı sanırım bu ortasındaki şey. Krem şantisi.
Kreması.
Hı hı.
Kreması.
O da hazır zaten.
Beğenmedim yani gerçekten. Hani de- deniyorum ama beğenmedim.
Bu böyle yapılıyor.
Peki. Tuğçe?
Üzerindeki çikolata sosunu ganaj mı yaptın?
Evet.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. E, fer-
Niye öyle bir sordun onu? Bir de içinden konuşuyor kız, senin duyamıyorum. Niye sordun mesela? Ganaj mı yaptın derken?
Erittim üzerine böyle kaşıkla yaptım.
O kadar az koymuşsun ki. Ya belki tamam az oluyordur, bir şey demiyorum ama
Yok, çok ben önüne geçsin istemedim.
yani tadı biraz şekeri mi az olmuş sanki Fatma abla?
Yok, bence olması gerektiği gibi.
Şeker şekerini az buldum ama onun dışında ferah bir tatlı. Yani kötü diyemem.
Teşekkür ederim.
Beğendim.
Afiyet olsun.
Muhallebiyi kavurup önünüze koymuşsunuz.
Daha ne olsun? Tatlı o. Çok güzel bir tatlı.
Ben buna tatlı demiyorum, kusura bakmayın.
Ama sorabilirdiniz çikolata sosu daha istiyor musunuz diye. Belki ben çok seviyorum.
Peki.
Dün çikolatası...
Baklavanın tadına bakalım mı?
Ama bu böyle yapılıyor.
Yani ben bunu böyle yapıyorum. Ben bilemezdim senin çikolata.
Peki hazırsanız baklavanın tadına bakalım. Tuğçe senden alayım yorumu.
Şerbeti içine hiç çekmemiş. Zanneder, yani zamandan kaynaklı diye düşünüyorum. Aşırı tatlı olmuş. Çok şekerli. Şu an yani aşırı şeker ve gırtlağım yandı şekerden. O kadar. Diğer tatlını çok beğendim.
Aynı tepsi.
Güzeldi ama dediğim gibi çok şekerli, aşırı.
Peki pişmiş mi, kabarmış mı, kat kat olmuş mu baklava, tam anlamıyla baklava olmuş mu?
Yani tadından açımına bile de dikkatli bakamadım ama biraz kalın buluyorum. Daha ince olabilirdi.
İki saatte yaptığım için ancak bu kadar.
Evet, tabii ki de. Bunun için seni tebrik ediyorum ablacığım. Ama yani çok şekerli olmuş.
Afiyet olsun.
Peki Gülbahar Hanım.
Baklava şekerli olur zaten.
Çok ama yani
Hayır. Ya yanlış düşünüyorsun Tuğçe.
dört bardak su, dört bardak kaç, kaç koydun sen?
Yani baklava şerbetli olur. Dört var. Dörde dört yaptım ben. Birebir yaparım.
çok fazla, çok fazla bence.
Peki Gülbahar Hanım.
Ağda olur yani.
Fatma Hanım elinize emeğinize sağlık. Ee, ben beğenmedim. Neden beğenmedim? Ee, şerbeti gerçekten çekmemiş. Aralarda o kıtır kıtır yufka şeyleri geliyor.
O yufkanın güzelliğinden ama Gülbahar Hanım.
Hayır, üzerinden yemedim. Bakın burada duruyor daha. Ona dokunmadım.
Üstü ıslanmaz zaten.
Hani buralarda tamam ıslanmamış çünkü demek ki hani daha öncesine çekebilirdiniz şerbet dökümünü ya da ilk başta bunu yapıp diğerlerine geçebilirdiniz, bilemiyorum.
Altı ıslak olur, üstü kuru olur. Zaten öyle yaptım. Göreceğiz.
Ha, ama çekmemiş, zaman nedeniyle olmuş olabilir.
Hı hı.
Peki Güner Hanım.
Yanında sütlü tatlı o yüzden tercih ettim zaten.
Ee, Ben birazcık hamurunu içine hamursu bulsam da e, şey, zaman açısından veya da şerbetini çekememiştir ama beğendim genel olarak. Yani bu kadar olur.
İki saatte bu kadar mı olur diyorsun?
Anca bu kadar olur. Yani baklava e, bu kadar olabilir.
Afiyet olsun.
İki saatte
Hmm. İki saatte de sana göre yine de iyi yapmış mı? İki saat süre içerisinde.
Y- yapmış.
Yapmış.
Çünkü bu anca bu kadar olabilir.
Peki dünkü Elif'in profiterolü mü bugün baklava mı sana göre?
Baklava.
Baklava diyorsun.
Evet.
Evet, baklava Kadir Bey.
Peki Elif Hanım baklavayı nasıl buldunuz?
Çok şerbetli ve çok tatlı geldi bana. Ee, bir yanda dediğim gibi tatsız, bir yanda aşırı tatlı. Ee, zaten iki tane tatlı çeşidi koymasındaki anlamı da çözemedim Fatma Hanım'ın.
Ne diyorsun? Biri aşırı tatsız, biri aşırı tatlı diyorlar.
Yani ger- gereksiz bir yorum olarak görüyorum şu an. Gerçekten. Çünkü niye derseniz bunun olması gerektiği şekil bu.
Aşırı tatlı.
Onun olması gerektiği şekil o.
Arasında krem şanti var ama buna rağmen e, muhallebi çok tatsız geldi bana.
Çünkü o baklava
Yani daha iyi değil mi işte? Biri çok tatlıyken öbürü biraz daha...
Ama iki tane tatlı, tat, hayır tatlı tatlıyı dengeler mi sizce?
dengelesin diye zaten. Dengeler.
Bence dengelemez.
Yani benim zaten ikramlarımla falan benim zengin olduğu için iki tane tatlıyı çok uygun gördüm.
Onun yerine başka bir şey yapabilirdiniz.
Ne mesela? Ne yapabilirim?
Daha başka bir şey. Yani uğraştırmayacak. Bu zaten ba- basit bir e, tatlı olduğu için.
Fresh bir salata.
Baklavanıza bir şey demiyorum.
Ben ben bunların hepsini yaptım.
El emeği.
İki saatte yetiştirdim. Gerçekten bunların hepsi oyalayıcı. Ee, ister
Baklavanıza o konuda bir şey demiyorum. El uğraştıran bir şey baklava.
baklava su böreği.
Baklava için konuşuyorum şu an.
Bu saray sarması da zaten aşamalı bir şey ve e, katmer poğaça da aynı şekilde mayalanmasını bekliyorsunuz.
Su böreği su böreğinde kaldı.
Hamuru açıyorsunuz, onu malzemeleri sürüyorsunuz.
Ben şu anda tatlıyı konuşuyorum ama.
Peki Elif baklavayı beğenmedi. Fatmacığım eline koluna sağlık. İki saatte baklava yapmakta tabii ki ancak bu kadar olur. Çünkü iki saat zarfında açması, kızartması, beklemesi normalde ev hanımları ağır ağır altı böyle kabara kabara pişiriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, ben
Ama burada biraz harlı fırına atıyoruz ki bir an önce kızarsın, daha gerisi gelecek falan.
evet.
Eline koluna sağlık ama biraz bana da biraz tadı fazla geldi. Odanın sebebi ne biliyor musun? Dörde dört yaptın ama o normalde bir tepsi ölçüsü. Sen bunu e, normal bir cam tepside hepsini koymadın mı?
Yo, hepsini koymadım ama.
Ha, o yüzden mi dedim acaba tatlı geldi?
Hayır. Hayır, hepsini koymadım
Ama ben bunun yanına sütlüyü yakıştırdım. İçimi çok baydığında biraz sütlerini alıp biraz damağım ferahlayabiliyor. Tabii ki bu zevk işi. Herkes sevmeyebilir. Eline koluna sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.